Araştırma yapmayı seviyorsanız, öğrenmeyi seviyorsanız, kendinizi güncel tutmayı, okumayı seviyorsanız bu meslekte başarılı olabilirsiniz, mutlu olabilirsiniz. Ben Gamze Nur Sabuncuoğlu, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Avukatlık mesleğinde altıncı yılım. Başakşehir Belediye Başkanlığı'nda Hukuk İşleri Müdürlüğü'nde avukat olarak görev almaktayım. Hep hayalini kurduğum meslek açıkçası avukatlıktı. Onun için de oradan stajımı çok mezun olduktan çok kısa bir süre sonra başlattım. Staj eğitiminin ardından da ruhsatımı alarak avukatlık mesleğimi icra etmeye başladım. Avukatlık bence güzel bir meslek. Çok okumayı gerektiren, araştırmayı gerektiren, kendinizi sürekli güncel tutmanızı gerektiren bir meslek. Yargı kararlarını, güncel içtihadı her daim takip etmeniz gerekiyor. Bunun yanında muhakeme yeteneğinizin çok güçlü olması gerekiyor. İşte söylediğim gibi mesela resmi gazeteyi her gün takip etmek gerekiyor. Bir dava geldiğinde ona ilişkin işte Yargıtay kararlarına, Danıştay kararlarına bakarken en güncel içtihatları işte karşılaştırmanız gerekiyor. Anayasa Mahkemesi kararlarını takip etmeniz gerekiyor. Bunun yanında dilekçelerinizi doktrinle belki desteklemeniz gerekiyor.
İbrahim Doni ben, Şanlıurfalıyım. Başakşehir Belediye Başkanlığı'nda avukatlık yapmaktayım. Beykent Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezunum. Burada beraber, çalışma arkadaşlarımızla beraber belediyemizin hukuki sorunlarına çözüm olmaya, çözüm üretmeye çalışıyoruz. Kuzenimin avukat olmasından dolayı onu örnek aldım. Gerçekten isteyip istemediklerine emin olmaları gerekiyor. Çünkü bu mesleği yaparken birçok zorluğu var. Bu zorluklardan en basiti, en e, bilinirliği olan e, zorluk, mesai diye bir kavramımız yok. E, insan ilişkisine bağlı bir meslek olduğu için insan ilişkisinde e, herhangi bir uyuşmazlık çıktığında ilk ihtiyaç duyulan kişiler avukatlar oluyor. En önemli nokta bu. Yani zaman kavramından e, kendilerini soyutlayıp e, her an insanların yardımına koşabilmeyi göze almaları gerekiyor. Bunun yanı sıra sürekli insan ilişkileri gelişiyor. İnsan ilişkilerinin gelişmesinden mütevellit de hukukta da gelişmeler oluyor. Bu gelişmelere e, ayak uydurmak, onunla beraber aynı anda e, yürütebilmek. E, bu zorlukların hepsini göze alıyorlarsa tabii ki de e, yapılabilecek e, güzel mesleklerden birisi. Tüm meslektaşlarımızın Avukatlar Günü'nü kutluyorum.
beş Nisan Avukatlar Günümüz kutlu olsun.
Teşekkür.